Göreceğim ben hadi. Onun sü. What? Uzaylı. U F O geldi lan, U F O. Dostlar selam. Bugün manyak bir oyunla karşınızdayım. İsminden de anlaşılacağı üzere bugün arkadaşlar bu oyunu gerçekten bilmenizi istediğimden bu videoyu çekeceğim. İsmi Maniac. Bizi çok geçmişe götürecek. G T A iki dönemine götürecek arkadaşlar. Gerçekten e, oyunu yapan kişi de zaten G T A ikiden çok fazla esinlendiğini söylemiş. Hatta ona benzer bir oyun yapmış. Hiç zaman kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi altı tane karakterimiz var. Bizi Sarhoş Noel Baba ile başlatıyor. Ee, bu işte Joker'i almak için mesela otuz beş tane gerekiyor. Böyle gerçekten manyakça şeyler var. Ee, bunu yapmak istemeyiz. Mesela otuz tane taksi patlatmamız gerekiyor. İşte kıza geldiğimiz zaman on sekiz tane gerekiyor. Kilit açma gereksinimde de kırk beş tane mafya. Yani e, astronot olmak istersek. Sosisli kostümünü giymemiz, e, giymek isterseniz de eğer on sekiz tane sosisli sandviç standları var. Onları patlatmanız gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten oyun çok eğlenceli. E, grafikleri olsun, ondan sonra o manyaklık düzeyi olsun. Gerçekten güzel. Her oyun sonrasında da arkadaşlar paralar kazanıyorsunuz. Şu an benim gördüğünüz gibi sekiz bin altı yüz altmış yedi dolarım var. Buradan da arkadaşlar gördüğünüz e, yükseltmelerimiz var. İşte geldiğimiz mesela daha fazla kan dokuz dolar. İşte ben zırhımı geliştiriyorum şu an. Ondan sonra burada füzelerim var. Nükleer bir füze yolluyorsun. Pompalı silahım var. Mayınım var. Yani bunları zaten oyunda şu an göreceğiz. Benim şu an işte rulom var. Yani daç atabiliyorum. Bir tane çöp şeyim var, poşetim var. İnsanları onları öldürüyorum. Bir pompalı silahım var. Bir de e, nükleer silahım var. Yani yukarıdan füze gönderebiliyorum insanların üzerine. Şimdi oynayınca daha iyi anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar fark ettiğiniz üzere oyun üstten ay tıpkı G T A altı gibi, G T A altı diyorum yani G T A iki gibi görüntüsü var. Hemen kaos. Amacınız arkadaşlar daha fazla kaos yaratmak ve yirmi dakika sağ üstte gördüğünüz üzere şu an arkadaşlar yirmi dakika tam zamanlı, yani gerçek zamanlı oyunda hayatta kalmanız gerekiyor. yirmi dakika eğer hayatta kalırsanız nükleer bir füze düşüyor ve oyun bitiyor. Tabii sizin buradaki amacınız e, hayatta kalmak. Tabii yirmi dakika hayatta kalmak çok zor arkadaşlar. Yani yedi sekiz yıldızdan sonra, polis karmaşasından sonra ortalık yani kan gölüne dönüyor yani. Herkes birbirine ateş ediyor. Çok zor. Bir de şu okla gördüğünüz üzere arkadaşlar, okla bize bir yeri gösteriyor. Bu arada arabada çalabiliyoruz, onu göstereyim size.
Yükseltme veriyor. Yani aramızı, arabamıza zırh verebiliyor, silah verebiliyor. Ondan sonra hayran kitlesi oluşturabiliyoruz. O insanlar da bize yardımcı oluyorlar. Ya böyle manyakça çok fazla şey var yani. Bunu oynadıkça göreceksiniz zaten siz de. Bak şimdi görüyoruz mesela sürücü maksimum araba hızını ve ivmesini arttırıyor. Bu demirci arabacı araç zırhını arttırıyor. Darbelere karşı direncini arttırıyor. Bu da daha fazla kan, daha fazla kan ve sıçrama hasarı için daha yüksek şans veriyor size. Manyakça. Ama ben tabii ki de arabayı çok fazla kullandığım için araç zırhını arttıracağım. Evet, şimdi dört yüz altmış metre uzaklıktaki diğer yerimiz. Bu arada kameranın ivmesiyle de indirip çıkartabiliyorum. Arabanın içinden de ateş edebiliyorum. Genelde ben mesela böyle sıkıştığım zaman direkt nükleeri çağırıyorum. Nükleer benim yolumu açıyor bak. Görüyor musunuz? Oy. Oy. Her yer paramparça. Aa, can da verdi, güzel. Araba patlayacak ulan. Açılın oğlum. Daha şimdiden. Bir de arada böyle bir şeyimiz. Karakterimiz geğiriyor çok fazla içmekten. Taksiye de patlatmam lazım. Bak sağ tarafta da gözüktü şu an mesela. altı tane taksi öldürürsen bir karakter açılacak. Uy. Mafyalara bak. üç tane de mafya öldürdüm. Hmm. Hemen şurada yükseltmemizi tekrardan açalım. Hasarımızı arttıralım abi. Taksiye de patlatalım da. dokuz tane oldu. Bir füze yollayalım abi. Ortalık karışsın. Uy, uy, uy. Sakin baba, sakin sakin. Bundan da nefret ediyorum. Bu sağdan ben gidemiyor muyum? Oğlum beni bayağı buraya attılar ya. Bu yoldan çıkamıyorum. Aşağı atlayamıyor muyum? Hayır. Hayır, sıkıştım. Güzel. Aa. Taş ata ata çıkacağım oradan. Canımız şu an iyi. Helikopter de gelmeye başladı. Şu an üç yıldız ve polisler var. Sonradan bunlar asker oluyor. Anlayacaksınız zaten yukarıdaki durumdan. Şuraya bir füze. Diğer Ya oyun gerçekten tam bir kaos üzerine kurulmuş arkadaşlar. Herkesi öldürebiliyorsunuz. Tabii bu biraz da biraz küçük çocuklar için uygun bir oyun değil. Ama hani sırf eğlence için yapıldığında, sonuçta oyun olduğunda bildiğinizden. Oğlum açın yolumu artık ya. İşte fark ettiğiniz üzere arkadaşlar çok fazla polis olduğu zaman bak mesela şu an polisten F B I'ye geçtik. Aa, tekerler patladı. Ya bunun bir dahaki şeyi, buradan artık gitmeyelim, araba patlayacak. Askerler gelmeye başlıyor. Yani tam bir kaosa dönmeye başlıyor. Zaten şu an fark ettiğiniz üzere çok fazla şey oluyor. Şuradan gidelim. Lan şuradan gideceğim. Tekerler yok ki. Güzel. on dört dakika şu an arkadaşlar. on dört dakikadayım. Bakalım. Mümkünatı yok. Şu an ben hiç yapamadım ama yani gerçek zamanlı olması da biraz da işi zorlaştırıyor. Are you crazy? Yes, I'm crazy. No. Bir yükseltmeye gidelim. Belki araba zırhımızı geliştiririz. Çünkü arabamız çok çok patlıyor. Yanlamasına gittim oğlum. Bak mesela güçlendirilmiş tampon. Mesela bunu taktığımız zaman önümüze çıkar, çıktığı an böyle arabalar pat diye fırlatıyoruz. Bu da hızlı araba çalma. Bu da etraftaki paraları çekebiliyorsun. Bak mesela bu gördüğünüz gibi tampon çok güzel kaldı mesela. Bu çat. Oradan darbe almayacağız. Bu dünyada var olamıyoruz. O yüzden isyan çıkarttım baba. Manyaklaştım lan. <laughs> Beni çıldırtmayın oğlum. Nükleeri yok. Nükleer nerede? Başka yere geldik nükleer. Koru. Lan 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 lan. İşte o bahsettiğim karmaşa bu. Füze. Lan arasında kaldım füzenin. Gel ulan bana, bana zırh ver. Ne var? Ha tamam. Arabayı şöyle bir zırhlayalım arkadaşlar. on iki dakikamız kaldı dostlar. Şu an F B I'dan üç yıldız yaptık F B I'dan da. Şimdi şeye geçeceğiz. Askere. Artık ordu iniyor arkadaşlar. İşin içinde ordu var. Bu füze biraz daha böyle hızlı inse ya, böyle laps diye. Bum diye. Vicu bum. Kesinlikle oğlum askerler hiç peşin bırakmıyor lan. Askerler bayağı sıkıntılı. Ortalığı yani şu an. Bunu neden yaptım?
Hayır. Hadi. Binersin şuna. Ah. Son anda. Yolu kapatmışlar. Kaç? Oğlum dokuz dakika kaldı lan. Vallahi nükleer patlayacak. Ben de ilk defa göreceğim eğer patlarsa. Ki sanmıyorum ama ya. Hani jetler falan geliyor çünkü yani. Bak tank. Ya şu tank alabilsem var ne güzel olur ya. Bakayım lan, alabilir miyim tankı? Alabilir miyim? Hadi. Aa yes, aldım. Tank aldım lan. Oğlum tank aldım. Aa! Tam bir kaos. Artık beni kimse durduramaz. Ama şu arabaya ateş etsen oğlum, nereye ateş ediyorsun? Böyle bir şey yok. Tanka tank gel. Uy. Bir de ben buraya füze gönderirsem ortalık iyice var ya. Aa. Şu mayın mı? Hayır be. Tank iyiydi ya. Ulan tankı... Uy, füzeler gelmeye başladı. Buna askeri tim mi ne bu? Gittik gittik baba. Geçmiş olsun. sekiz dakika ya. Ulan sekiz dakika be. Yapma be oğlum be. Ama. Oha. Bayağı ara sokaklardan falan girdim şu an ha. Ne yapıyorsunuz lan burada? Oha baksana. Uy. Yükseltmeye gitmem lazım. Füze atıyorlar abi. Çek baksana. Oy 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 oy. Gittik gittik gittik. Gittim arkadaşlar, geçmiş olsun. Hayır. Oğlum bu ne? Suya atla lan, suya atla. altı dakikam kaldı dostlar. altı dakika. Bana jetpack falan ver lan, bir şey ver. <laughs> Oha özel jet falan. Ananı. Gittim gittim. Gittim baba gittim ya. Ne alsam ki? Suyun altından gittim. Oğlum altı dakika. Oy akıllı füze. Akıllı füze. Akıllı füze atıyorlar. Bunu alabilir miyim?
Hadi al şunu be. Ulan tankı patlattılar ya şerefsizler. Lan öldük öldük daha ya. Allah seni ceza. Ya benim bir bırak abi, benim ölümü kestiniz ya. En son yıldıza geldim galiba şu an. Benim acil bir araba almam lazım. Aldım aldım aldım. Ama gidemiyorum. Gidemiyorum. Ruslar. Dört tane sosisli arabası. <laughs> Can sağlığı ve zırh. Şu an can sağlığı. Aha vallahi verdi lan. Vallahi verdi ya. İşte bu. Hadi dört dakika kaldı dostlar. Hadi lan dört dakika ya. Şuradan günde var. Şurada kimse yok. Buraya kimse gelmez. Oha bu kim lan? Robot. Oha. Özel zırhlı ara- araçlar ne geldi lan böyle? Bak bak geliyor bak. Lazer atıyor lan. Benim tren yoluna çıkmam lazım. Tren gelip yoluna çıkarsam. Tren yoluna gelemiyorlar. Oğlum üç dakika kaldı ya. Hadi lan. Dın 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 dın. Dın dın. Aha geliyor şerefsiz. Aa bu beni alır. Bu beni alır, bu beni alır. Bu beni alır, bu beni alır. Geliyor, geliyor. Bu beni alacak ya, bu beni alacak ya. Bu kadar geldik lan. iki dakika kırk dört saniye. Yapma, yapma, yapma. Ambulans niye yolumu kesiyor benim? Hayır. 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 Oha, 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 oha. iki dakika. Lan iki dakika dayan lan. Lan iki dakika. İlk defa ben de göreceğim lan. Hadi. Onun sü. What? Uzaylı. U F O geldi lan, U F O. Oğlum U F O geldi lan. U F O ya. Şaka gibi. Oy, U F O, U F O öldürdü beni. Vallahi öldürecek bunlar ha. Benim paramı versinler. Hadi oğlum. Hadi başaracağız oğlum hadi. Bir dakika on sekiz saniye. Hadi. Dostlar. Ulan bir kameraya bakayım dedim. Hayır. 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 Bir dakika beş. dört. Burada ölürsem çok kötü olur. bir nokta sıfır. Hayır. Hayır.
elli dört, elli üç. Abi şaka mısın sen? Sen şaka mısın? Sen şaka mısın ya? Dostlar gerçekten böyle bir şey yok ya. <laughs> Allah var ya elli beş saniye elli saniye falan kalmıştı ya. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuzda sonuna geldik. Maniac kesin deneyin arkadaşlar. Çok eğlenceli, çok güzel bir oyun. Steam'de de indirimde de alabilirsiniz tabii, siz bilirsiniz ama yani bu oyunu aldığınız zaman eminim çok eğleneceksiniz. Bu arada da videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.